Merhabalar, nasılsınız?
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı üyesi ve C H P Adıyaman Milletvekili Avukat Abdurrahman Tutdere, yaptıkları köy ziyaretleri sırasında arazi toplumlaştırılmasından kaynaklanan mağduriyetleri bizzat yerinde gördüklerini ifade etti.
Muhalefeti örgütleyerek ve önümüzdeki ilk seçimde, bu seçim yakın zamanda mı olur, vaktinde mi olur?
Girdi fiyatlarındaki artışların çiftçileri mağdur ettiğini, toplumlaştırma gibi önemli çalışmalarda yaşanan sorunların çiftçilerin yaşadığı mağduriyetleri daha da arttırdığından dikkat çekerek Milletvekili Tutdere, çiftçilerin tarımsal faaliyetlerini sürdürmeleri için gereken kolaylıkları sağlanmasının önemine vurgu yaptı.
Tarım arazilerinin verimliliğini ve işletme bütünlüğünü kolay, kolaylaştırmak için seçim bölgem olan Adıyaman'da arazi toplulaştırma çalışmaları, çalışmaları aradan geçen yıllara rağmen bitirilememiştir. Çalışmaların uzun bir süreden beri devam etmesi, yıllar geçmesine rağmen bitirilmemiş olması çiftçilerimizi mağdur etmektedir. Yaptığımız köy ziyaretlerinde vatandaşlarımız yapılan çalışmaların bir kısmının hatalı olduğunu, çalışmayı yapanların arazi durumunu ve çiftçi taleplerini dikkate almadan almadıklarını tarafımıza iletmişlerdir. Kuraklık, pandemi ve zamlar nedeniyle mağdur olan çiftçilerimizin mağduriyeti toplulaştırma çalışmalarının uzaması nedeniyle kat be kat artmıştır. Buradan Tarım Bakanlığı'na çağrıda bulunuyorum. Çiftçilerimizin taleplerini de dikkate alarak Adıyaman'daki arazi toplulaştırma çalışmalarını bir an evvel bitirin, çiftçilerimizin mağduriyetine son verin diyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.